Tabii resmi gazete için gecenin beklenmemesi, mükerrer bir sayının yayınlanması şuna işaret
Evet.
Bir yandan da ben
ediyor. Şuna işaret ediyor bence.
Hı hı.
Sanırım bayramda adliyeler, infaz kurumları, infaz savcılıkları mesai yapacak. Bu gecenin beklenmemesi buna işaret etmekle birlikte biliyorsunuz bazı hususların resen de gözden geçirilmesi gerekiyor. Bu tip tatil dönemleri infaz düzenlemelerinin uygulanabilmesi için engel teşkil etmiyor. Özellikle yaşlılar ve hastalarla ilgili sürecin ben hızlı bir şekilde tezahür edeceğini düşünüyorum. Tabii infaz yasasıyla ilgili biraz şöyle bir durum var. Başta konuştuğumuzla komisyona gelen, komisyonda konuşulanla genel kurulda kabul edilen arasında farklar var. Eksilerek devam eden bir pakette muhatap olduk biz.
Hı.
Bu eksilmenin getirdiği bazı sorunlar veya tartışmalar da var. Ama günün sonunda bir takım da değişiklikler oldu. Özellikle infazla ilgili özel infaz usulleri bağlamında bir değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada ilk hedefin özellikle infazla ilgili bir düzenleme yapmadan veya bununla ilgili bir konuyu gündeme getirmeden önce hükümetin özellikle bir anlaşma sağlama girişimi oldu. Bunu da önemsiyorum ben. Bu anlaşma sağlama girişiminin bir uzantısını da bazı maddelerin genel kuruldan çekilmesi olarak değerlendiriyorum. Bu eğer hükümet bunda ısrar etseydi bir anlaşma zemininin olmadığını değerlendirebilirdik ama ben bu maddelerin bir kısmının çekilmesinin maddelerin kendi yapısal sorunlarına ilişkin yapılan itirazların hükümet tarafından da doğru bulunduğu veya en azından bir dahaki pakette tekrar değerlendirilmek üzere gündemden alınmasının da takip edebildiğim kadar partilerin hukukçu kurmaylarını okumaya veya onların yaptığı açıklamaları dinlemeye çalışan birisiyim. Sanırım bizi Eylül-Ekim bandında o tarihlerde, o dönemde daha kapsamlı bir infaz düzenlemesi bekliyor. Tabii infaz düzenlemesi dediğimiz zaman toplumu da kabaca ikiye bölebiliriz. Ben öyle değerlendiriyorum. Bu konuyla ilgili bize de çok sorular geliyor. Eminim Mustafa Bey'e de daha çok soru geliyordur. Bir taraftan bir adalet isteyenler var. Yani bu özellikle Covid affının bir şekilde istifade ettiği kümenin genişletilmesine ilişkin bir talep var. Bir taraftan da sizin biraz önce konuştuğunuz, benim de kısmen daha yakın olduğum cezasızlık algısının kırılması veya bazı suçların, özellikle yeni suçların ihdas edilmek suretiyle cezasızlık algısında bazı değişimin oluşması gerektiği yönünde bir kanaat var. Öncelikle yapılması gereken bence de cezasızlık algısının tahkimatı, yani yeni suçların ihdas edilmesi, mevcut suçların da cezasının arttırılması. İkinci adımsa her konuda olduğu gibi infazda da bir adaletin sağlanması için bazı gündemler oluşabilir. Son durağı da bu meselenin bence Sayın Bahçeli'nin yaptığı o Terörsüz Türkiye Komisyonu denilen veya Milli Birlik Beraberlik Komisyonu denilen veya iç cepheyi tahkim etmek için oluşturulan aslında temel görevinin terörsüz Türkiye ve Türkiye'nin yeni yüzyılında gerekli mevzuat değişikliklerinin ne olacağına karar verecek bir komisyonun yapacağı mevzuat taraması ve bu mevzuat taramasından çıkan sonuçlar. Böyle bakarsak aslında Türkiye'yi ben bayramdan sonra anayasa gündemli, Eylül ve Ekim tarihinde de infaz ve buna benzer diğer düzenlemelerin mevzuat uyumlaştırmasının gündemine gelecek bir tabloyla karşılaşacağımızı söylüyorum. Bu konuştuklarımızsa meselenin bence birer fragmanı şeklinde değerlendirilebilir.
Peki caydırıcılık konusunda hani toplumsal açıdan biraz baktığımızda sonuçta temelde ne amaçlanır? Toplumun huzuru, değil mi? İnsanların sokakta korkmadan yürüyebilmesi, öyle değil mi? Caydırıcılık konusunda nasıl görüyorsunuz maddeleri? Yeterli mi, yetersiz mi? Daha devamı gelir mi?
Bana mı sorunuz bunlar?
Evet Cüneyd Bey, buyurun.
Şöyle, ben cezasızlık konusunda bir kere şöyle bir durum var. Yani bu ceza veya hukuk dediğimiz, tabii hukuk dediğimiz bilim dalı canlı bir bilim dalı.
Caydırıcılık. Hı hı.
Yani her gün bunun üzerinde meseleye bakmak gerekiyor. Bence Türkiye'deki sorunu yapısal olarak ikiye ayırabiliriz. Birincisi şu, cezaların azlığı çokluğundan daha ziyade ceza süresinin veya suç işleyen kimsenin cezasını dışarıda çekme eğilimine olan yaklaşımın ben hatalı olduğunu düşünüyorum. Yani bir kişi bir yılda ceza alsa, ki nitekim böyle bir düzenleme var, böyle bir cezasını çekmesi veya işte bunun infaz edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İkinci durum da şu, özellikle bu suç makinasına dönüşen kimselerin odağında olan suçun doğru tespit edilmesi gerekiyor. Ben uyuşturucu ve uyarıcı madde etkisi altında veya bu maddeyle ilgili suçları işleyenlerin bu konularda daha yatkın olduğunu düşünüyorum. O zaman şöyle yapılmasını da kanaatimce daha doğru olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu tip suçların cezalarını arttırmak ve bunların ıslahıyla ilgili belki yeni bir modele geçmek gerekebilir. Özellikle kullanıcıyım diyenin, uyuşturucu ve uyarıcı maddeyi kullanan kimsenin infaz durumuyla bunu ithal eden, bunun ticaretini yapan kimsenin aldığı cezanın birbirinden çok farklı olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunu bir hukukçu olarak şöyle de eleştirebilirler ve buna da katılabiliriz. Ya işte birisi kullanıyor, birisi bunun ticaretini yapıyor ama günün sonunda kullanan da bir adım sonra suç makinasına dönüşebiliyor. O zaman şuna dikkat etmek gerekiyor. Tekerrürle ilgili spesifik taramaların yapılması lazım. Aslında bunun kriminolojik veriler üzerinden analiz edilerek Türkiye'de hangi suçları işleyenlerin hangi suçlara daha yatkın olduğu teşhis edilebilir. Ben Adalet Bakanlığı'nın bu konudaki bazı çalışmalarını takip ettim.
Hı hı.
Özellikle aile içi şiddet ve kadına şiddet, çocuğa şiddet meselelerinin temelinde yatan bu uyarıcı madde etkisiyle işlenen, daha önce bu konuyla ilgili sabıkası olanların bu suçlara yatkın olduğu daha çok görülüyor.
Evet.
Bu tabii Şu demek değil, yani bunu kullanmayanlar bu suçları işlemiyorlar demek anlamında söylemiyorum bunu ama genel bir yatkınlığı ölçme anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Yani burada bir politika belirlemek lazım. Bu politikanın bir unsuru da mesela yol kesme meselesi. Ben onun da çok görünür olduğunu düşünüyorum. Yani görünür bir suç ve görünür bir suçu işleyen kişi gidiyor, aynı gün veya ertesi gün adliyeden salıveriliyor. Şimdi bu ister istemez buna ceza verilmiyor algısı oluşturabiliyor.
Evet.
O zaman bizim belki gözaltı tutuklama veya bunun dışında yeni bir tedbir suretiyle bazı suçlar için yeni bir tedbir suretiyle meseleyi çözmemiz gerekiyor. Bazı suçlar için de işte bu adli kontrol dediğimiz mekanizmayı daha çok uygulanabilir hale getirmek ve kişiyi bu eylemi yaptığı için kendi içinde en azından belki ceza infaz kurumunda değil ama dışarıdayken bile bu pişmanlığını yaşamasına sebebiyet verecek ve tekrar etmemesini sağlayacak düzenlemelere ihtiyaç var. Tabii bunların tamamı biraz daha teknik konular.
Evet.
Bunları anlatırsak belki izleyiciler sıkılabilir ama dünyada bunun örnekleri var ki biraz önce Mustafa Bey Amerika Birleşik Devletleri örneğinden bahsetti.
Hı hı.
Bunun da uygulanabilecek yönleri var Türkiye'de, uygulanamayacak yönleri var. Bununla ilgili aslında böyle çok ciddi araştırmalar veya yeni bir buluşa da çok gerek olmadığını düşünüyorum. Ama Adalet Bakanlığı'nın bu konuda da çalışmalarının olduğunun altını çizmek isterim.
Evet.
Biliyorsunuz bu mevzuat taraması dediğimiz husus gündeme geldiği andan itibaren Adalet Bakanlığı'nda sistem çalışmaya başlıyor ve istendiği zaman o düzenleme raftan indirilip partiye, partiden de genel kurula sevk edilebiliyor. Böyle bir sistematiği var.